Bim on beş Ekim Salı resmi kataloğunu inceleyip fırsatlara bakalım. Sallanan dinlenme koltuğu dört bin dokuz yüz doksan lira. Üçlü yataklı koltuk dokuz bin dokuz yüz lira. İkili katlanan koltuk dokuz bin dokuz yüz T L. Tekli katlanan modeli beş bin dokuz yüz doksan lira. Bebek yata-, yatağı dokuz yüz doksan lira. Non-frost buzdolabı Keysmart'ın yirmi yedi bin dokuz yüz. Farklı bir modeli daha küçük yirmi iki bin dokuz yüz lira. Yine farklı bir modeli on dört bin dokuz yüz lira. Bulaşık makinesi dört programlı on dört bin dokuz yüz lira. Beyaz olan modeli ise on bir bin dokuz yüz lira. dokuz kilogram çamaşır makinesi on altı bin beş yüz lira. sekiz kilogramlık kurutma makinesi ise on bin dokuz yüz. sekiz kilogramlık çamaşır makinesi on üç bin dokuz yüz doksan. dokuz kilogramlık çamaşır makinesi ise on altı bin beş yüz.